Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi.
Destur var mıdır?
Buyurasın. Kusura bakmayasın Didar Hatun. Bebem olsun diye vakitlice içmem icap eder.
Şifa olsun kızım.
Sağ olasın.
Bilirsin. Dualarımız hep sizinle. Evladınız olsun isteriz. Ee, Alaeddin bu beyliğin umudu.
Şahinşah Bey'in de Alaaddin'e nasıl destek olduğunu görürüm. Var olsun.
Olacağız tabii. Olacağız. Biz birbirimizi anlarız.
Anam hatun meselesini bir daha açtı mı?
Yok. Şimdi o Osman Bey'imin derdinde. Kızım, sana dediklerimin ardındayım. Eğer üstüne hatun gelmesini istemezsen ben buna mani olurum. Ama şimdi iş değişti. Beyler veliahtı yok diye Alaaddin'i posta istemeyeceklerdir. Ee, bu da Orhan'a yarayacak.
Yüreğini sök at dersin öyle mi Didar Hatun?
Senin yüreğin Alaaddin'in yüreğine mıhlanmış, kimse sökemez. Ama ben derim ki madem mecbur bir hatun alınacak, onu sen kendin seç. İpleri baştan elinde tut.
Ne kadar kolay dersin. Nasıl yapayım? Ha? Hele de bana nasıl yapayım? Kendi elimle sevdiğim adamı bir başkası... Yok. Yok yapamam. Yok edemem.
Gonca beyliğin istikbali için hele bir Fatma ile Yiğit'i de everebilirsek, o zaman Alaeddin bacısının da desteğini ardına alır. Hem yiğidimin yuvasını kurmuş oluruz, hem Alaaddin'in beyliğini sağlama alırız.
Çok zor. Çok zor imtihan.
O yüzden senin omuzlarında ya, bunu kaldırmaya ancak senin gücün yeter. Sen hele bir bana he de, ben hep senin yanında olacağım. Sen bunu iyice bir düşün. Olur mu kızım? Hadi kal sağlıcakla.